Bu virüs böyle yayılıyorsa bunun sebebi biziz. Yani o zincirin halkalarını bizler oluşturuyoruz. Bizlerin yaptığı hatalar oluşturuyor. Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da aslında e, açıklamalarında bizlere, hepimize, topluma uyarıları vardı. Bir sağlık insanı, bir bilim insanı olarak da belli ki bizlerin ihmalinden dolayı bakanın da kaygıları var. Ve o ifadeleri arasında R sıfır değerinden bahsetti. R sıfır değeri Türkiye'de bir virgül elli altı dedi. Nedir bu R sıfır değeri? Bunu gelin biraz konuşalım istiyoruz. Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı ve Halk Sağlığı Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Haydar Sur bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum ve saygılar sunuyorum herkese.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Arkanızdaki yemyeşil o güzellikten de içimiz açıldı. Bunu da söylemek istiyorum size.
Sağ olun.
Ee, dün Sağlık Bakanı R sıfır değerinden bahsetti hocam.
Sağ, çok sağ olun.
R sıfır değeri bir virgül elli altı dedi.
Evet.
Nedir bu R sıfır değeri? Bu bir virgül elli altı ne anlatıyor bize?
bir virgül elli altı bugünlerde Türkiye'de zamana ve e, coğrafyaya özgü bir değerdir bu. Yani bütün dünyada bir tane R sıfır değeri yoktur. Ülkelere göre, hatta şehirlere göre, belki de daha ince ayrıntıya girerseniz mahallelere göre değişebilir ama Sayın Bakan Türkiye ortalamasını verdi. İstanbul, pardon özür diliyorum, İstanbul ortalamasını verdi. İstanbul'da on altıya kadar çıktı dedi. Dörtleri, dört buçukları, beşleri gördüğümüz günler oldu. Şu anda bir virgül elli altı dedi. Bu bir katsayı, matematiksel olarak hesaplanıyor. Bu virüsü vücuduna almış bir kişinin ortalama olarak kendinden sonra kaç kişiye bulaştıracağını ifade ediyor.
Hı hı.
Yani e, R sıfırın bir virgül elli altı olması ne demek? E, günler geçtikçe bir olan vaka bir buçuk olacak, bir buçuk olan vaka iki virgül yirmi beş olacak, iki virgül yirmi beş olan üç yetmiş beş olacak filan. Böylece sayılar azalmayacak, artacak anlamına gelir. R sıfırın mutlaka birden daha küçük bir katsayı haline getirilmesi durumunda toplumda koronavirüs pozitif vakaların sayısını azaltmaya başladık demektir.
Hı hı. Hocam o zaman şimdi bir virgül elli altı, bir virgül elli altı hani sayı olarak baktığımızda bize düşük geliyor ama koronavirüsle karşılaştırdığımızda, onun yanına koyduğumuzda o zaman yüksek mi?
Şu anda o seviyeyi bulamadık. Evet.
Yani tehlikenin devam ettiğinin bir göstergesi midir?
Şu anda tabii ki e, bulaş tehlikesi devam ediyor demektir. Bunu e, mutlaka sıfıra indireceğiz. Hiç kimse artık bir başkasına e, koronavirüs bulaştırmayacak. Elde mevcut birileri varsa karantinada, şurada burada, onlar da iyileşecekler ve ondan sonra e, salgın sona erdi deme hakkını elde edeceğiz. Şu anda o seviyeye gelmedik. Bunu gösteriyor bu sayı.
Peki birin altına indiğinde de onu o seviyede tutmak kolay mı? Almanya örneği aklıma geliyor da Almanya'da sıfır nokta yediye inmişti. Sonra dokuzu buldu, sıfır dokuzu, biri, bir üçü buldu. Aldı başını o noktada gidiyor gibi.
Tabii.
Nasıl tutacağız o seviyede?
Bu Ha, teşekkür ederim. Bu şu demektir. Biraz önce söze başlarken dedim ki zamana ve coğrafyaya göre ülkelere, hatta mahallelere göre farklılaşır. Günlere, aylara göre de farklılaşır demiştim. Biz şu anda bir virgül elli altıda olabiliriz ama e, işleri gevşetirsek, gevşetirsek bu üçlere, dörtlere, on altılara çıkarsa toplumda yeniden salgın alevlendi anlamına gelecektir. Böyle bir duruma düşmememiz için en azından bir ay salgın iyice söndü deninceye kadar, bir ay bile çok e, iyimser bir şey.
Hı hı.
Bir buçuk ay, iki ay belki iyice e, önlemlerimizi sürdüreceğiz. Ama önlemleri sürdürmek demek evden hiç çıkmayacağımız anlamına gelmiyor. Bu R sıfır katsayısı birin altına indiği zaman sosyal mesafeleri, e, buna da sosyal mesafe demeyelim, fiziksel mesafeleri koruyarak maskeler, el hijyeni e, gibi e, durumları koruyarak e, hayatımızı yavaş yavaş e, hareketlendireceğiz ve normal hayat hareketliliğine doğru gideceğiz demektir.
Hı hı.
Ama birin üstünde olduğu sürece mesela şehirler arası seyahat, mesela lokantaların açılması, mesela diyelim futbol müsabakaları, biraz önce haberi de veriyordunuz siz de.
Hı hı. Evet.
Bunların oynanmasında risk oluşur. Bunun mutlaka birin altına çekilmiş olması gerekiyor.
Yani bizim sağlıklı normalleşebilmemiz için birin altında olması gerekiyor aslında anladığım kadarıyla.
Tabii tabii. Bir, bir kişinin belli bir dönemde kendisi bu virüsü aldıktan sonra kaç, ortalama kaç kişiye bulaştırdığının anlamıdır bu. Yani hiç birin altında demek bir kişi başka bir kişiye bile bulaştırmayacak demek istiyorum aslında. Bunu matematiksel olarak ifade ediyoruz.
Hı hı. Hocam peki şunu da sormak istiyorum size. Şimdi biz on bir Mayıs'ta normalleşme için bir anlamda adımları da atmış olduk. İşte alışveriş merkezleri açıldı.
Evet.
Berberler, kuaförler belirli tedbirler kapsamında e, görev yapabiliyorlar, e, müşteri alabiliyorlar. E, bu on bir Mayıs'ın, yani bu normalleşmenin ilk adımının etkisini biz rakamlarda ne zaman görürüz? Olumlu veya olumsuz anlamda ne zaman yansır?
Ee, bu günden kişilere göre değişmekle beraber ortalama beş yedi gün içinde etkisi görülecektir. beş ila yedi gün içinde, yani on bir Mayıs olduğuna göre on altı ile on sekiz Mayıs arasında on altı, on yedi, on sekizinci günlerde e, on bir Mayıs'ta ne yaptığımızın bilançosu karşımıza gelecektir.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum.